Şimdi kameralarımızı bir film galasına çeviriyoruz. Gülse Birsel'in yeni filmi Yılbaşı Gecesi seyirciyle buluştu ve filmin galasına birbirinden renkli isimler katıldı. Şimdi bu galadan güzel görüntülerle baş başa bırakıyoruz sizi.
Türkiye'de komedi dozu yüksek yapımlar deyince ilk akla gelen isimlerden birisi hiç şüphesiz ki başarılı senaryolarıyla Gülse Birsel. Daha önce senaryosunu yazdığı ve oyuncu olarak da kadrosunda yer aldığı birçok dizi ve sinema projesi gibi yine çok eğlenceli ve bol yıldızlı bir filmle yeni yıla merhaba dedi başarılı senarist.
Unutulmaz bir yılbaşı gecesi.
Gülse Birsel'in son filmi Yılbaşı Gecesi 30 Aralık'ta dijital bir yayın platformunda seyirciyle buluştu. Ozan Açıktan'ın yönetmen koltuğunda oturduğu Yılbaşı Gecesi filminde Alican Yücesoy, Alina Boz, Boran Kuzum, Ayta Sözeri, Büşra Pekin, Cengiz Bozkurt, Derya Karadaş, Emir Benderlioğlu, Fatih Artman, Gülse Birsel, İrem Sak, Kubilay Tunçer, Nazmi Sinan Mıhçı, Serkan Keskin, Şebnem Bozoklu gibi isimler yer aldı. Geçtiğimiz hafta düzenlenen filmin galasına sanat dünyasından birçok isim katıldı. Galaya katılan isimler arasında genç oyuncu İpek Filiz Yazıcı ile 2 ay önce Roma'da dünya evine girdiği eşi müzisyen Ufuk Beydemir de vardı.
Ailelerimizle, arkadaşlarımızla yaptığımız çok samimi, eğlenceli bir düğün oldu. Çok eğlendik. Ben hiç hayatımda bu kadar düğünden keyif alacağımı tahmin etmezdim açıkçası. Hiç oynamayan ben bayağı oynadım.
Evet, bayağı eğlendim.
Eğlendik, güzeldi, güzel bir akşamdı.
Güzel oyuncu İpek Filiz Yazıcı ve eşi Ufuk Beydemir filmle ve galayla ilgili kameralarımıza şunları söyledi.
Alina da var. Ben aslında birazcık Alina'yı desteklemek için geldim.
Öyle mi?
Evet. <laughs>
Siz de hanımcı olarak Alina'ya mı destek vermek için gelmiş bulunuyorsunuz?
Yok, ben açıkçası 92 doğumlu olarak Gülse Birsel'in bütün işlerinden çok...
Ya tabii canım, o orası ayrı bir konu da ben hani arkadaş olarak Alina.
Ama benim jenerasyonumda biraz daha açıkçası bana böyle eski Türkiye'yi güzel anıları hatırlatan bir isim olduğu için ekstra merak ediyorum açıkçası.
<laughs> Evet, bayağı heyecanlıyız.
Ünlü çift ortak bir yılbaşı anısı anlatacağı sırada tarihler konusunda kısa bir karışıklık yaşadılar.
Biz zaten 2021'e girerken değil mi?
Aynen.
2021 yılbaşına beraber girdik ve zaten öyle.
Yok aşkım 20 değil mi ya?
Hayır, 21.
21 mi?
20 pandemi öncesi.
Ha tamam, pardon.
İlk defa farkındaysanız ilk defa bir erkek tarih konusunda haklı.
Evet. Gerçekten. Ufuk Bey kendini de gösterdi burada.
Bu da bir ilk. Bunun röportaj anında olması ayrıca güzel.
Ayrıca güzel oldu.
Tasdiklendi yani, kanıtlı. 2021 yılına beraber girdik ve öyle sevgili olduk zaten.
Galaya katılanlar arasında yakışıklı oyuncu Fırat Çelik de vardı. Bakın başarılı isim filmle ilgili neler söyledi.
Güzel bir film olacağını zaten kesin, güzel bir şey seyredeceğimize eminim. Bir de birçok arkadaşlarımız var filmde. Onun mutluluğu var, mutluyum.
Galada yetenekli oyuncu Meriç Aral sade şıklığıyla dikkat çekti. Güzel oyuncu arkadaşlarının ve bir süredir beraberlik yaşadığı Serkan Keskin'in kadrosunda yer aldığı filmle ilgili kameralarımıza şunları söyledi.
Bu film için çok heyecanlıyım. Çok sevdiğim bir ekip yani zaten Gülse ile Ozan'ın işbirliği her zaman harika şeyler doğuruyor. Ve oyuncu kadrosu da muhteşem. Bence güzel bir film olmuştur. Çok eğleneceğiz diye düşünüyorum.
Galadaki isimlerden biri de Türk pop müziğinin en efsane isimlerinden Teoman'dı. Teoman yeni yıl için sevenlerine bir müjde verdi.
Şöyle bir şey yapacağım. Bir tane Aşık Bir Adam diye cover albüm yapacağım. Eylül 2023'e, Mart'ta çalışmaya başlarım ona da.
En son yine bir Gülse Birsel, Ozan Açıktan çalışması olan Aile Arasında filminde rol alan Demet Evgar da galaya katılanlar arasındaydı.
Bulurum ki birini ben. Bugün bulayım. Kirterlerin nasıl olmadı abla? İki kolu iki bacağı var mı? Kusura bakma. Yani böyle hafif kadın mı sandın diyerek.
Avukat sandım ben, avukat.
Yo, gurur duydum.
Ünlü oyuncu kameralarımıza şunları söyledi.
Arkadaşlarımın filmini seyretmeye geldim. Böyle bir lüksüm var, onlara arkadaşım demek gibi. Vallahi heyecanlı.
Evet, muhteşem bir kalabalık.
Vidalarımızı gevşetip gülmeye geldik yani. Bir Gülse Birsel farkını göreceğiz. Ozan Açıktan farkını göreceğiz. Oyuncular zaten birbirinden iyi oyuncular. Bir sürü komedyen var içlerinde. Çok iyi bir senaryo olduğunu biliyorum. Çok titizlikle çalışıldığını biliyorum. Yakinen ikisinden de takip ettim.
Başarılı oyuncu için bakın yılbaşı gecesi ne anlam ifade ediyormuş.
Ama yılbaşı gecesi deyince hep ailemle bir arada olduğum geceler geliyor. Ve Eğleniriz yani. <laughs> Ben daha çok yılbaşı gecesinden ziyade ertesi gün sabahı benim için önemlidir. Sabah erken kalkmayı severim.
Sebebi var mıdır, özel bir nedeni?
Çünkü yeni yıl başlıyor. Bir de hani sokaklar falan da çok şey olur, ne o? Kalabalık olmaz. O yüzden böyle sanki bütün sokakları kapatmışsın gibi yürürsün. Çok hoşuma gider yani.
Galaya katılan isimler arasında Öykü Karayel ve Can Bonomo çifti de vardı. Can Bonomo sevenleri için yeni yılda bir de sürpriz haberi olduğunu açıkladı.
Mart ayında yeni bir albüm çıkaracağım. Onun hazırlıklarındayım şu anda. 3 ayrı stüdyoda kayıt yapıyoruz. Muazzam bir çalışma temposu içerisindeyiz. Çok yorucu ama çok keyifli geçiyor. Oğlumu da götürüyorum stüdyoya. Beraber takılıyoruz. Güzel bir albüm çıkacak umarım Mart ayında.
Ne düşünüyorsunuz? Oğlunuz müziğe galiba yavaş yavaş gidiyor.
Biraz Şu an davulcu kendisi.
yetenekli mi?
Müzisyen mi olacak, oyuncu mu acaba?
Olabilir, biraz yeteneği var gibi.
Hem anneden hem babadan ne aldıysa.
Ne istiyorsa, ne istiyorsa.
Berfu Eser Yenenler çifti yılbaşı gecesi planını şöyle anlattı.
Ailecek daha böyle arkadaşlarımızla sakin, evde gibi bir ortam düşünüyoruz. Sakin bir gece.
Konukların gelişinin ardından Yılbaşı Gecesi filminin oyuncu ekibi ve yönetmeni basının karşısına çıktı. Şıklıklarıyla göz kamaştıran oyunculardan filmin senaristi de olan Gülse Birsel kırmızı tercihiyle dikkat çekti. Basının karşısına geçen ekipten ilk sözü Gülse Birsel aldı ve filmi kameralara şöyle anlattı.
Çok eğlenceli bir komedi bize göre. İnşallah seyirci de öyle düşünür. Şarkılı, türkülü, neşeli, mutlu, şahane oyuncuların şahane performanslarının olduğu, çok iyi yönetilmiş, eğlenceli, çok iyi bir komedi filmi izleyeceklerini ümit ediyoruz.
Filmin yönetmen koltuğunda oturan Ozan Açıktan da filmi şu sözlerle anlattı.
Söylediklerinden sonra bütün bu ekip yılbaşı gecesi size geliyoruz gibi düşünün. Bir de bir hikayemiz var. Bir de şarkılar var. Hikaye de çok komik. Şimdi bizim eve buyursunlar gelsinler, şöyle bakıyorum. Lütfen bu yılbaşı gecesi bize gelin derim. Dolayısıyla biz öyle bir film yaptığımızı düşünüyorum. Heyecanlıyız. Perdede de bu gece izleyeceğiz. Daha da heyecanlıyım.
Filmin şarkıları Ayta Sözeri, Serkan Keskin ve Büşra Pekin'e emanet edildi.
Yani Ayta'nın...
Ortak söylediklerimiz de var tabii ki. Yani Serkan'la ortak söylediğim bir şarkı var. İki tane kendim söyledim. Bir şarkıyı da hep birlikte okuduk arkadaşlar.
Bir tane de Büşra söyledi.
Bir tane de Büşra'yla var.
Evet.
Dört tane, evet.
Bir de finalde hep birlikte.
Karakterin söylediği enteresan bir söyleme şekliyle.
Evet.
Gala gecesinde oldukça heyecanlı oldukları gözlenen oyuncular filmle ilgili kameralara kısa kısa konuştular.
Gördüğüm böyle bu kadar bu işi seven, bu işi hayatına veren, böyle bu işi meslek edinmiş aktörlerle birlikte şu an burada olmak çok güzel.
Ben Gülse Hanım'ın bir mesajıyla dahil oldum. Ağustos'ta, Eylül'de ne yapıyorsun diye sordu. Dedim ki neden? Dedi film çekeceğiz. O zaman dedim boşaltırım, hiç önemli değil. Öyle dahil oldum.
Bu ekibin içinde olmaktan dolayı, böyle insanlarla çalışmaktan dolayı hala da keyfini çıkartmaktayım. Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar Gülse beni aradı. Alican Ulusoy dedi, senin için bir film yazdım.
Ya Şampiyonlar Ligi gibi kadro deniyor. Fakat daha dikkatli bakıldığında bu kim be dedikleri işte o benim. Burada yani.
Gülse Hanım'ın komedileriyle yetişmiş bir genç olarak ve aynı zamanda Ozan Hocam'ın da sinemasını tanıyarak büyüdüm.
Filmi henüz izlemedik. Ama çok güzel, çok eğlenceli bir film çektiğimizi çok iyi biliyorum. Müthiş bir kadroyla.
Genç bir oyuncu için de hani böyle güzel bir oyuncu kadrosuyla çalışmaktan daha keyifli ne olabilir ki? Çok mutluyum. Umarım herkes de aynı keyfi alır.
Hepimizin çok özlediği, çok bayıldığı bir Gülse Birsel senaryosu. Bayıldığımız filmlerin yönetmeni çok sevgili Ozan Açıktan tarafından çekildi.
Birbirini seven, birlikte çok eğlenmeyi bilen arkadaşlar bir araya gelip iş yapmak bizim için ekstra çok keyifli ve mutlu oluyor.
Çok keyifli bir film izleyeceğinize emin olabilirsiniz. Ben çok mutluyum bugün burada olduğum için.
Bu filmi izlememe şansınız da yok diye de iddia ediyorum. Yani izleyeceksiniz.
Harika bir oyuncu kadrosuyla çalıştık. Hepsi zaten arkadaşımız, daha önce çalıştığımız isimler. Harika bir film yaptık. Umarım çok güzel olmuştur.
Çok sıradan olabilir ama sağlık, sağlık, sağlık. Ondan sonra hepsinin çaresi, çözümü var. Sağlık, huzur.
İnanıyorum ki herkes böyle düşünüyor. Yeni yılda barış, huzur, sağlık, mutluluk diliyorum bütün dünya için.